Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, World of Warcraft ve Blizzard'la ilgili geçtiğimiz hafta yayınlanan haberleri derlediğimiz ve yorumladığımız Azeroth Günlüğü'nün yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, World of Warcraft'la ilgili e, değil, bugünkü şeyler genellikle Blizzard'la ilgili olacak haberler. Çünkü World of Warcraft için aslında son derece sessiz sakin bir hafta geçti. Ancak <laughs> diğer e, Blizzard oyunları ile ilgili neredeyse çok çok fazla, çok çok büyük e, haberler elde ettik. İsterseniz kısaca onlara bakarak başlayalım. İlk haberimiz arkadaşlar Diablo dört. Evet, geçtiğimiz günlerde Xbox Bethesda sunumlarında e, bununla ilgili taze haberleri aldık. Ve arkadaşlar şunu söyleyebiliriz ki Diablo dört için artık bir tarih mevcut. Tarih mevcut derken kesin bir tarih değil. Fakat bir iki bin yirmi dörtte çıkacak dedikoduları vardı biliyorsunuz. Yani yapım aşamasının henüz daha başında olduğu vesaire ile ilgili. Fakat e, yapılan açıklamaya göre Diablo dört arkadaşlar iki bin yirmi üç yılı içerisinde çıkacak. Şimdi ben bunu tabii Twitter'da falan da paylaşmıştım. iki bin yirmi üç yılı içerisinde çıkacak dedikten sonra arkadaşlar dedi ki abi hani Aralık iki bin yirmi üç de olabilir. Fakat o sunumda çok göze çarpan, dikkat edilmesi gereken bir şey vardı. Dedikleri şuydu. E, burada yayınlanan oyunlar on iki aylık bir süre içerisinde e, hani Game Pass'e çıkacak olanlar Game Pass'e de çıkacak aynı zamanda. Fakat e, bu oyunlar piyasada da olacak dediler. E, Diablo dört için ne yazık ki bir Game Pass'le ilgili bir haber verilmedi bu arada, onu söyleyelim. E, fakat dediğim gibi iki bin yirmi üç yılı içerisinde çıkacak. Ben hani ilk altı ay içerisinde çıkacak olduğunu tahmin ediyorum o açıklamalarından sonra ama e, tabii ki de Blizzard bu. Hani zaman gösterecek, e, ne zaman çıkartacağını. Fakat oyunla ilgili en önemli gelişmelerden biri, daha sonradan bir bununla ilgili developer review da yapıldı. E, bununla ilgili bir showcase, hani oynanış videosu ve, e, oynanış videosu ile ilgili bazı, e, kafalarındaki sistem yapıları ile ilgili de bazı şeyler aktardılar. Ve en dikkat çeken noktalardan birisi oyunun leveling'inin lineer düzende gidecek olan bir oyun değil, e, open world'a ait, yani istediğimiz yere istediğimiz zaman istediğimiz şekilde gideceğiz tarzında bir yaklaşım olmuştu. Şimdi ister istemez bu bir klasa bağlılık, bir leveling ve, e, open world'de de, e, bizi bir hikayeyi Act bir, Act iki şeklinde oynatmayıp da bizi dünyanın içerisine salıp hadi bakalım git işte questlerini al yap falan dediği zaman, e, bu aslında hani A R P G'den biraz M M O A R P G'ye kaydırıyor gibi bir durum söz konusu oluyor.
E, Tavlin'in de buna ilişkin bazı açıklamaları vardı. Acaba bir hani Lost Ark vari bir değişim söz konusu mu olacak Diablo dört için diye düşünülüyordu. Fakat e, şunu da söylediler kesin bir şekilde. Hani bizim Diablo birden bu yana sizin Diablo'dan beklediğiniz her neyse onları vermek istiyoruz. Aynı zamanda geliştireceğini söylediği şeylerden biri de e, Diablo üçün Diablo bir ve Diablo ikiye yakışmayacak derecede renkli olması. E, birazcık oradaki havayı, e, Diablo evreninin havasını e, biraz kaybettiklerini, hani bununla ilgili de zaten itiraflarda bulunmuşlardı geçmişte de. E, fakat orada Diablo'nun ne olduğunu e, kendi Diablo kitlemize e, aslında unutmadığımızı hatırlatmak amacıyla e, tekrardan köklerimize dönüyoruz. Daha gore, hani ne bileyim daha kanlı, daha kasvetli, daha karanlık bir e, Diablo deneyimi bizleri bekliyor olacak söylediklerine göre. E, tabii ki de bunlar gerçekten hani Diablo severler zaten bunları yükseliyorlar da hani benim gibi oyunun kültürüne yabancı e, olan oyuncuları da gerçekten kendi e, üzerine çekebilecek e, güzellikte açıklamalar bunlar. Ve arkadaşlar burada söylenen bir şey de full cross function play olacak. Yani e, atıyorum konsolda oynayan bir arkadaşınızla P C'de oynayan bir arkadaşınız aynı sunucu içerisinde beraber seviye atlayabilecek, beraber oynayabileceksiniz. Yani e, bu e, ilk günden beri, yani gün birden beri e, oyunun içerisinde olan bir şey de olmuş olacak. E, bu da önemli bir e, olgu. Çünkü e, insanlar e, oynadıkları karakterleri e, yani atıyorum kendi konsollarında oynuyor olabilirler ya da P C'de oynayabilirler. İnsanları oynadıkları platformda birbirleriyle bağımlı ka-, kılmak yerine arkadaşları cross faction, e, cross faction değil. <laughs> E, cross platformlarda buluşturup da oynatmaları bence çok çok, e, güzel olmuş. E, bununla ilgili de dediğim gibi heyecanla, merakla diğer developer review'larını bekliyoruz. Beta opt-in açılmış bu arada. Ee, eğer Diablo'nun sitesine girerseniz arkadaşlar beta'ya için kayıt yaptırabiliyorsunuz. Beta'nın geliş tarihiyle ilgili yanılmıyorsam herhangi bir açıklama yok henüz. E, fakat ileride olabilir. Tabi Diablo dört ile ilgili haberlerimiz bununla kalmıyor arkadaşlar. Ee, yeni bir class da açıklandı Diablo dörtte. Artık, e, bu beşinci class'tı. E, Necromancer class'ı da oynanabilir class'lardan biri olmuş olacak ve bunun final class'ı olduğu ve bu beşliyle çıkacağı da söylendi. Şimdi bu biraz tabii hani, e, Hani controversial bir durum. Biraz e, başka klasları seven oyuncular için biraz kötü bir haber olabilir. Çünkü hani ilk Diablo dört ilk açıklandığında biliyorsunuz ilk şeyde üç tane klas tanıtılmıştı. Sorcerer, Barbarian ve e, Druid. E, ve daha sonra buna e, geçtiğimiz e, günlerde ya da geçtiğimiz aylarda diyeyim, üzerinden bayağı bir zaman geçti. Rogue katılmıştı dört, dördüncü klas olarak. Ve sonuncu ve final klası olarak da Necromancer açıklandı. Bununla ilgili bir trailer e, oynadı. Fakat trailer arkadaşlar yaş sınırı falan gerektiriyor. <laughs> Yani YouTube'da falan izliyorsanız eğer login olmanız gerekiyor izleyemiyorsanız yoksa. Yani, şey yani kendi yaşınızın e, tuttuğunu falan belirtmeniz gerekiyor. Yani bu Diablo dördün o dediğim gibi o Diablo dörde özgü havasını yansıtması açısından çok çok önemli. Ee, tabii ki de şimdi hani dedim ya bazı gönüller kırıldı yani. Hani bu oyunda insanlar mesela bir Monk'u da ilk günde görmek istiyor release'de ya da bir Crusader sınıfını. Fakat ben e, Diablo'nun diğer oynanabilir, hani en azından Diablo üçte bulunan ya da Diablo ikide bulunan e, diğer oynanabilir sınıfların e, Diablo dörde ileriki dönemlerde ek paketlerle veya çeşitli patchlerle, geliştirmelerle geleceğini düşünüyorum. E, Benim düşündüğüm bir başka noktada hani Necromancer'la bu class şeylerini kapatıyor olması aslında bir açıdan da e, gerçekten Diablo'nun o kasvetli havasına herhangi mesela bir Crusader'la girdiğiniz zaman ister istemez onun hani Holy Light'ı ya da bir şeyi bu havayı biraz dağıtabilir. E, tamamen Diablo'nun kökleriyle başlıyor olması da bence çok çok önemli, çok çok güzel bir şey olmuş. E, Necromancy ile ilgili tabii oynanış videoları falan gösterildi. E, biliyorsunuz Necromancer e, ölüleri kaldıran, ölüleri patlatan, ölüyü yani e, yanında add'leriyle birlikte gezen bir sınıf, bir klas olacak. E, bununla ilgili de Twitter'da ben de bir şey yapmıştım. E, hani hangi sınıfı oynamak istiyorsunuz diye. E, büyük bir çoğunluk Necromancer düşünüyormuş. Dolayısıyla beşinci sınıf olarak gelmesi bence güzel olmuş Diablo'ya. E, umarım e, hani diğer sınıflarda insanların gönlünün kaldığı, hani oynamaktan çok büyük keyif alacaklarını düşündükleri sınıflarda ileride eklenir. E, valla ben çok yükseldim bu aralar, bilmiyorum yani o trailerları görmek biraz da her ne kadar kötü bir monetizasyon olsa da Diablo Immortal'ın da bunda payı var. Diablo Immortal'ı e, oynadım. E, oynarken çok eğlenerek oynadım. Endgame'indeki bu e, para gerektiren şeyleri bir kenara bırakacak olursak. E, dolayısıyla benim e, tekrardan bu tipe ya da bu oyun tipine yönelik iştahımı biraz arttırdı. Onun çok büyük katkısı var. E, çok büyük bir ihtimalle çıktığında ben de oynayacağım Diablo dördü. Hatta çıkmadan önce belki Diablo üç oynarız biraz öğretirsiniz bana <laughs> nasıl olduğunu falan. E, bu oyuna da beraber bakarız ki özellikle e, Open World'u varsa ve e, Biraz da içinde achievement, kozmetik falan gibi öğeler olursa herhalde beni bağlar kendine diye düşünüyorum. Ee, önümüzdeki günlerde göreceğiz bakalım ne kadar bağlayacak. Ve bir başka haber de arkadaşlar Overwatch'tan geldi. Ee, şimdi Overwatch iki ile ilgili geliştirme aşamalarında biraz ketum davranıyor Blizzard bunlarla ilgili açıklama yapma kısmında. Açıkçası Xbox'ın e, gösteriminde de ben Overwatch iki ile ilgili herhangi bir haber geleceğini çok zannetmiyordum, beklemiyordum açıkçası. Fakat gündeme bomba gibi düşen iki haberi oldu. E, bunlardan birincisi çıkış tarihi açıklandı. E, dört Ekim iki bin yirmi ikide çıkıyor arkadaşlar. Yani şimdiye kadar verilen e, Blizzard oyunlarının çıkma sıralamasında tarihi bilinen ilk oyun Overwatch iki oldu. Hani Wrath of the Lich King Classic çıkacak ama iki bin yirmi iki içinde çıkacak. İşte Dragonflight gelecek ama iki bin yirmi üçte, Diablo gelecek ama iki bin yirmi üçte derken Overwatch tarihiyle birlikte gelmesi. Tabi dört Ekim arkadaşlar Early Access, yani erken erişim. E, dolayısıyla hani belki kendi içerisinde full olarak çıkmayacaktır ama hani Overwatch ikiyi oynayabileceğiniz bir e, tarih olacak bu. Aynı zamanda arkadaşlar yeni bir e, şey karakter daha tanıtıldı. O karakterle de oynayabiliyor olacaksınız. Range bir karakter. Ve aynı zamanda arkadaşlar bir açıklama daha yapıldı. Oyun free to play olacak P V P kısmında. Yani oyunu e, oynamak için e, para ödemek ya da Overwatch ikiyi satın almak zorunda değilsiniz. E, free to play olarak oynayacaksınız. Tabii artık hani Blizzard'ın oyunlarında free to play duyduğumuz zaman bir <laughs> tüylerimiz diken diken oluyor. Bir irkiliyoruz yani. Ee, yani Diablo Immortal'da yaşadıklarımızdan ötürü acaba başka bir monetizasyon sistemi getirirler mi? Hani e, karakterin daha güçlü olması için ödeme <laughs> falan mı isterler gibi. Yani henüz o konularda bir bilgimiz yok ama e, en azından oyunun free to play olacağı söyleniyor. E, ve bu da aslında çok çok önemli çünkü yani bu oyunu seven fakat oyunun fiyatından dolayı, oyunun parasından dolayı oyunu alamamış ya da oyunu hiç deneyimleyememiş insanlar için en azından kendi Battle nokta net'lerinde oyunu kurup arkadaşlarıyla bir iki maç yapıp oyunun hani nasıl bir oyun olduğunu e, görebilirler. Yani buna bakabilirler. E, dolayısıyla e, Overwatch ikinin de hem çıkış tarihiyle birlikte gelecek olması hem de bu free to play açıklamaları e, son derece güzel oldu. Son derece e, insanları böyle hype'landırdı. Overwatch severleri sevindirdi. Fakat ben bu açıklamalarda bir şeyi duyamadım. E, bu Overwatch iki ilk açıklandığında Overwatch ikinin içerisinde single player bir modu olacağı, bir hikaye modu olacağından bahsedilmişti. Fakat bununla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı.
Hani bu bir YouTube videosu olduğunda yorumlarda ne olur beni aydınlatın. Eğer bilenleriniz varsa bundan hani daha önceden vazgeçilmişti, benim mi haberim yok, yoksa e, bu yapım aşamasında bundan bahsedilmedi fakat zaten yapıldı mı, bir yerde oynayacak mıyız bunu, E, ya da tamamen böyle bir modu artık kaldırdılar, e, tamamen e, multiplayer'a mı yöneldiler? E, onunla ilgili e, sizin e, yorumlarınızı da bekliyorum ama e, dediğim gibi açıklanmadı. Yani bunun e, single player ve hikaye versiyonu ile ilgili herhangi bir geliştirme söylenmedi. E, belki de erken erişimde sadece bu free to play'in multiplayer kısmı gelir. Belki ileride geldiğinde bu single player versiyonu da gelir. Onu da artık zaman gösterecek. Bakalım. Evet, diğer oyunları bıraktıktan sonra World of Warcraft'a tekrar dönersek eğer e, bir açıklama yapıldı Blizzard tarafından Wrath of the Lich King Classic ile ilgili olarak ve e, bir karar aldıklarını açıkladılar. Son derece yerinde olduğunu düşündüğüm ve ilk duyduğumda çok sevindiğim bir karar bu. E, Wrath of the Lich King Classic için arkadaşlar taze sunucular açılıyor. Fresh sunucu, böyle tertemiz. E, o sunucularda girdiğiniz zaman o sunucularda kasacağınız karakterler level birden başlamak zorunda. Bu sunucuların bazı kuralları olacak. Bu sunucular arkadaşlar direkt Wrath of the Lich King Classic sunucuları olacak bir kere her şeyden önce. E, bu sunucuları doksan gün içerisinde herhangi bir boost kullanılmayacak bu sunucularda. Yani parasını ödeseniz bile bu sunucularda bir karakterin açılması doksan günü bulacak. Bu bir. İkincisi, doksan gün içerisinde bir e, karakter transferi bu sunuculara yapılamayacak. Yani yüksek level'lı bir karakteri bu sunucuya getiremeyeceksiniz. Bu iki. Üçüncüsü de arkadaşlar, eğer Death Knight açmak istiyorsanız bu sunuculara özel olarak bir karakteriniz level elli beşe gelene kadar Death Knight açamıyor olacaksınız. Ee, dolayısıyla bunu ne için yapmışlar? Şunun için yapıyorlar. Wrath of the Lich King Classic ile birlikte eğer klasik oynamak isteyen ve oyuna yeni başlayacak olan klasik oyuncuları varsa oyunu daha önceden Burning Crusade zamanında ya da e, klasik zamanında oynamış oyuncuların kendilerine göre çok çok geride olduklarını hissetmemeleri açısından ve bu oyuncuların da ilk server'a başladıkları gün kendi güçlerini diğer e, oyuncularla aynı güç seviyesinde hissetmeleri için, yani kendisi oradan oraya koşarken level otuza kadar kırka kadar e, üzerinden uçan mountları falan görerek ya ben bu oyunu oynamayayım falan <laughs> demesin diye e, bu sunucularda da ve bu oyuncuları çekmek için böyle bir fresh start e, sunucular yapmışlar.
E, dolayısıyla arkadaşlar, eğer siz de Wrath of the Lich King'le birlikte geri dönmeyi düşünüyorsanız ve e, sunucu seçiminde kararsızsanız bu sunuculara göz atmanızı tavsiye ederim. Şunun için de söylüyorum bunu aynı zamanda. E, Wrath of the Lich King değil sadece, bütün klasik deneyimi aslında bütün oyuncuların level birden başlayıp hani Deadmines'a bile adam ararken bolluk içerisinde olduğu dönemi oynamanız gerekiyor. Bu çok çok önemli. Yani e, şimdi yani Burning Crusade'in klasik sunucularında bile kolay kolay bulamazsınız artık bir klasik zindanına girecek adamları toparlayıp da onlarla birlikte zindana girmeyi. Çünkü herkes max seviyede neredeyse. Dolayısıyla bu tecrübeyi de yaşamanız için, yani total bir klasik tecrübesi yaşamanız için bu fresh sunuculara mutlaka göz atın oynamayı düşünüyorsanız. Hatta yani ben hala oynayıp oynamamakta kararsızım Wrath of the Lich King klasiği, çünkü zamanında oynamıştım. Eğer ben de dönmeyi düşünürsem belki böyle bir sunucuda dönmek bütün klasik experience'ını, klasik deneyimini Burning Crusade de dahil olmak üzere bir daha yaşayabilmek açısından son derece önemli olabilir. Ben Blizzard'ı bu hareketiyle e, kutluyorum, alkışlıyorum. E, sanırım arkadaşlar, bu arada şunu söyleyeyim, sanırım e, bu sunucular Wrath of the Lich King'in yayınlanmasından daha önce yayınlanacak, açılacak. Yani dolayısıyla siz Northrend'e geçmek üzere olan bir karakteri bu sunucularda hazırlayabiliyor olacaksınız. E, Wrath of the Lich King'in çıkış tarihi henüz açıklanmadı e, tam tarih olarak. Ya Overwatch gibi. E, bu sunucuların da o tarihten biraz daha önce çıkacağını tahmin ediyoruz. üç aşağı beş yukarı. Yani belki bir ay ya da iki ay önceden açılacağını tahmin ediyoruz. Sunucuların e, çıkış tarihiyle ilgili de bir bilgi verilmemiş. Bu arada onu da söyleyeyim. Ee, aslında haberler bu kadar. Fakat e, bu hafta sonu e, benimle ilgili ya da guild'ımızla ilgili özel bir haberimiz daha var arkadaşlar. E, bu hafta sonu Azeroth sohbetlerinde bir konuğum olacak. E, ya da birden fazla konuğum da olabilir. Bakalım. E, Spear Guild'ının e, Guild Master ile birlikte bir söyleşi yapıyor olacağız. E, sevgili Burak'la. E, bu Guild'ın community olarak nereye gidiyor, cross faction nedir? Bununla ilgili bir sohbet edeceğiz, konuşacağız. E, bu Azeroth sohbetlerinde cumartesi günü ve hani kendi planlarımızdan biraz bahsedeceğiz. Ne yapmak istediğimizden, Türk topluluğunu nasıl daha ileriye götürebiliriz? E, bunları konuşuyor olacağız. E, onun da bilgisini şimdiden vereyim. Yani bugün ya da yarın e, bununla ilgili zaten sosyal medya hesaplarımızda da paylaşımlar olur. Eğer siz de bu community'nin bir üyesi olmak istiyorsanız hani takipte kalın, e, sosyal medyadan vesaire e, bununla ilgili de açıklamaları yapıyor olacağız bu cumartesi günü.
Evet, benim e, bu hafta e, bu haberlerle ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Dediğim gibi bu bir YouTube videosu olduğunda yorumlar kısmına yorumlarınızı iletmekten çekinmeyin. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, e, henüz abone olmadıysanız kanala, on K'ya çok yaklaştık. <laughs> Eğer abone olmadan izliyorsanız e, butona basarsanız beni çok mutlu edersiniz. E, sonuçta bu bir milestone olacak benim için de. Ee, eğer abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Ee, bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.